Al kardeşim. Ee, Uğur'cum. Ama <laughs> tamam, sağ ol. Şimdi e, önce ikiye bölüneceğiz arkadaşlar. Orta zor parkur ve kolay parkurda yürüyecek arkadaşlara göre. Kolay, kolay parkurda ben ve Nurcan olacağız.
Kolay burada.
Orta zor parkurda Uğur var. E, Ender var yine bizim arkadaşlarımızdan. E, Seval hangisi yürüyecek? Sırasında sigara içmiyoruz çünkü beraber grup halinde yürüyoruz ve sigara dumanı içmeyen insanları rahatsız ediyor. E, bir başka kuralımız ne var? Çöp atmıyoruz.
Yerlere çöp atmıyoruz.
Çöp atmıyoruz hiçbir şekilde. Seçeceklerse akşam artık akşam hadi.
Yok yok, burası piknik iki grup.
Tamam, çok güzel.
Burası piknik.
El sallayın gençler.
Orası şey, hızlı yürüyor.
Ha, hadi git hadi git hadi git. Git gözüm görmesin çabuk.
Hadi son kararın, çabuk ol.
Tamam. Tamam.
Bir daha düşmez o.
Aklımı peynir ekmekle mi yedim be?
Benim için problem yok.
Gel. Ormanın içinden daha bu taraftan geçiyoruz. Hem kısa parkur var hem uzun parkur var.
Yeşil dördü hemen. Video çok güzeldi. Ne varsa çıkar. Allah abla.
Senin elini e, tutacağım da. <laughs> Sen mi bana yardım edeceksin, ben mi sana yardım edeceğim onu kestiremedim.
Çok düşündüm Faik.
Gel. Rica ederim.
Geldi biz dönüyoruz. Grup kenara kaldı.
Aa,
Biz zoru bitirdik. Biz zor. Zor olan biz Merhaba. Tırmandık, şeye tırmandık. Ee, kemere tırmandık.
Anlat anlat, heyecanlanma.
Kemere tırmandık, aşağı indik.
Kuzuları biz yiyeceğiz.
Afiyet olsun.
Bunlar maraton koşuyorlar. Biz keçi kovuyoruz.
Geçin siz geçin.
Tonumla.
Memleketin her yeri tarih.
Arada bize kaynayan olmadı değil mi diğer gruptan? Tarafta bekliyorlar. Tamam, ön taraf orada, arkaya geçince bekleyin arkadaşlar. Nasıl yerler ya? Birden buraya gelelim böyle. Var şimdi anlatacağım, şu arka tarafı gelsin de. Bunu biliyor musun?
Suyu oluyor.
Anlatayım isterseniz çok kısa. Bakın şimdi iki tane köprüsü var farkındaysanız. Bir orta sıra bir de üst sıra. Ee, bu kemerler yapının yükselmesini sağlamak için bu gördüğünüz o e, kemerimsi yapı var ya, kubbe yapısı. O yukarıdaki ağırlığı taşımak. Aslında bu gördüğünüz şey suyu o karşı tepeden bu tepeye aktarmak için yapılmış bir köprü.
Yanlış yerdeyiz galiba.
Soğudu mu orası? Ay sorma sorma.
Yok ya,
Güya gözlük var dedim. Şuna bakar mısın?
Doğa her yerde çare demek ki. Bence oluyor.
Ben video çekiyorum zaten.
Aa, bazukalara poz verin.
Tabii tabii tabii. Rahat durmayın.
Ben şarkı söyleyeyim de sen sus dans et lütfen.
Kayboldunuz diyorlar sizin için, doğru mu?
Hayır, kaybolmadık.
Kaybolduk, bekliyoruz.
Simit vereyim mi?
Ya burada dere yatakları çok nemli olduğu için çok hızlı diken sarıyor tekrar baştan tekrar baştan.
Nurcan geliyor musun?
Orada, orada rahat rahat ineyim. Evet. Acele etmeyin, yavaş yavaş gidiyoruz.
Antrenmanlısınız.
Harika, tamam, nefis. Gel. Taş.
Merhaba.
Merhaba efendim, merhaba.
Aa, bunların ikisi firar ediyor bak. Bunların ikisi sözünü tutmuyor. Şöyle bunlar.
Hayır abi, sen söz getiremezsen ben ne yapayım ya?
Bunlar senin sözünü.
Nereden nereye?
Ece bak bakayım buraya.
Ha?
Aha.
Uzman oldum ben.
Baktın mı? Tamam
Baktın tamam, video bu.
Ondan sonra...
İlknur Hanım falan da söylemedi yani bizi.
Sahi İlknurlar nerede? Geçen gün ya, İsmail savcımın dedikodusunu çok yaptı.
Ya İsmail açık oldu biliyorsun bu şeylerden.
Öyle mi?
Sema durum nasıl?
İyi. İyi, iyi.
Baksana ya.
Güzel.
Güzel.
Rahat.
Hafif.
Hafif. Oldu. Tamam.
Yemeğin içinde eti sevmem.
Vay be, dağ başına ince bellisini getirmiş ya. Bravo vallahi.
Vallahi ben çantamı açarsam sizinkini döver benim bardağım.
Aa.
Hadi.
Bir ince belli mi?
Herkes geliyor mu?
Gelirse iyi olur azıcık.
Faik, diğerleri?
Faik yatıyor. Faik yatıyor. Şurada yatıyor.
Biraz sıkışır mısınız Nurcan Hanım?
Çekiyoruz. Ha, o zaman tamam. Hiç kamera görmemiş gibi kameraya bakmayın.
Bakın bakın. Hareket çekebilirsiniz. Ahlaka mügayir olmasın. Salla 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 salla.
Şansımıza havaya kadar güzel.
Beşe kadar da orada keyif yaparız.
Haydi Dağtrek.
En büyük Dağtrek. İşte varıyor muyuz ya?
Hem de Kırklareli'ne gideceğim. Hem de tam şey aramam lazım.
Ee, şey,
Onları otuzunda gönderir.
Şeyde, e, Sibel'de.
Ama böyle bir şey var ya çanta. Alt, alt tarafı böyle şey gibi. Ortayı daraltmışlar. Ee,
Değil mi?
Bir daha, bir daha, bir daha. Çevir, çevir. Çevir, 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 çevir. Ha.
Bu kadar ateşte bu pişer mi ya?
Ördek var orada yalnız, tavuk değil mi? Ne nasıl ya?
Valla köpeklerin de bayağı hoşuna gitti.
Sema hadi.